<clears throat> Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Selimboww. Bugün şimdi size biraz inceden kanalımı tanıtacağım. Benim adım Selim Ertekin. 21 yaşındayım. Ocak 2022 itibariyle, Ocak 22 itibariyle daha doğrusu 22 yaşıma gireceğim. Sizinle güzel eğlenceli içerikler üretmeye çalışacağım. Tek motosiklet de değil, araba da olur artık. Yani eğlenceli ne olursa üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Onun haricinde motosiklet hakkında sormak istediğiniz soruları Instagram hesabımdan selimboww Motovlog hesabımdan sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size yanıt verip bilgilendirmeye çalışacağım. Yani tüm bilgilerimi size ve deneyimlerimi size aktarmaya çalışacağım yani arkadaşlar. O yüzden sizi seviyorum. Yani bu kanalımın ilk motovlog videosu olacak. Hı, anladım. Nereden arıyoruz bu? Anlayacağınız bu şekilde arkadaşlar. Yani bu bir nevi aslında test vlogu da olacak. Ama ne olursa olsun atacağım. Yani bu vlogtan sizin de görüşlerinizi, abi şöyle yaparsan daha iyi olur, böyle yaparsan daha iyi olur gibisine sizin de görüşlerinizi almak istiyorum. Yani ses abi çok rüzgar geliyor. Mikrofonu biraz daha iyi bir yere koyarsanız derseniz ona göre kendimi ayarlayıp çeki düzen vereceğim arkadaşlar. Yani kesinlikle yazmış olduğunuz yorumların her birini elimden geldiği kadar tek tek okumaya çalışıp kendime ona göre çeki düzen vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yani sizin memnun etmeye çalışacağım elimden geldiği kadar arkadaşlar. Ha bakalım, dediğim gibi şu an bu bir nevi yarı test yarı ilk vlog olacak arkadaşlar. Yani ne olursa olsun atacağım ben bunu. Siz dediğim gibi yorumlarda bana görüşlerinizi paylaşırsanız gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu bir nevi kendimi kısa bir tanıtmaydı. Hepinizi seviyorum bakalım.